Toplumumuzu yok edecek ve virüsle bile hasta olmayan milyonlarca insanın hayatını alacak büyük bir açlıkla karşı karşıya kalabiliriz diye bağıran zihnimdeki seslerin içimde bir yerlerde yanlış noktaları tetiklediğini fark ettim. Gördüm ki hiç doymuyorum ve sürekli atıştırma ve tıkınma halindeyim. Neden peki? Aç olan karnım mı? Hangi duygumu doyuramıyorum? Bütün bunlar neden oluyor? Çünkü basit, doğal bir kanunu görmezden geliyorum. Birbirine bağlılık. Birbirine bağlılık, doğadaki her şeyin birbirine bağlı olduğu ve bu nedenle de diğer her şeye bağımlı olduğu anlamına geliyor. Ben de bunu kabul etmekte zorlandığım ve bağı kurmaya karşı gösterdiğim direnç sebebiyle kendimi sürekli buzdolabının karşısında buluyorum.